İlk önce bir ürün oluşturma dükkan süreci var. Ondan sonra ürün listeleme süreci var. Ürün bulma süreci var ve bunları optimizasyon etme süreci var. Ve bunu hepsini sizler için saniyeler içerisinde yapacak yazılımla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yapay zeka sizlerinizin adına internetten en çok satan ürünleri bulacak. Bulduktan sonra bu ürünleri saniyeler içerisinde dükkanınıza listeleyecek ve her şeyden de önemlisi sadece bir dükkanınıza değil burada görmüş olduğunuz gibi isterseniz dükkanınızı dükkanı sizin adınıza oluşturacak saniyeler içerisinde yani Shopify vesaire bilmiyorsanız direkt sistem otomatik olarak yapay zeka desteği yapacak ya da yok ben kendi dükkanlarımı listelemek istiyorum diyorsanız da Shopify, eBay, TikTok, e-commerce ve Wix gibi internet sayfalarınıza saniyeler içerisinde yüklemenizi sağlayacak. Herkese selam arkadaşlar. Lafı uzatmadan ben Akın bu videoda sizlere bu otomasyon sürecini nasıl adım adım yapıp ürünlerinizi saniyeler içerisinde bir tuşa basarak otomatizasyon haline ne getireceksin göstereceğiz. şimdi Yapay zeka ve Temu olayları çok farklı bir yere getirdi. Çünkü yapay zeka sistemini geliştirirken Temu ürünleri çok uyguna ulaştırmamızı sağladı. İşte bu Temu'nun hemen hemen benim anladığım kadarıyla altyapısını kullanan bir otomasyon süreci. Ve bu süreçte ben arka taraftaki dükkanlarımda her gün yüzlerce poundlık satış yapıyorum arkadaşlar. Siparişlere geldiğinizde burada görüyorsunuz bazı günler 250 poundun üzerinde satış geliyor ve her gün otomatik olarak siparişler geliyor. Fakat bunu çok daha basit bir şekilde dobo ile nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bakın bir dükkanı saniyeler içerisinde yani 10 dakikanın altında yapacağını söylüyorlar. Ve görünümsü bu şekilde duracak. Tabii ki 10 tane de algoritmada satan ürün listelenmesi sağlayacak. Ve bununla beraber bu yaptığınız sistem sizlere ürünlerinizi tüm dünyaya satmanızı sağlayacak. James Park'a detaylı bir şekilde ben bir sunum hazırladım sizlere hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Dobanın avantajları nasıl nedir? düşük baliyet, işte stok durumu ve sınırsız bir şekilde tüm dünyaya satma, lokasyon bağımlılığı olmadan Türkiye'de, Azerbaycan'da yaşıyorsanız ürünlerinizi neden İngiltere ve Amerika'da pound ya da dolara pazarlamayasınız? Bu sistem e, ortalama olarak 3.2 milyondan fazla dropshippinglerin kullandığı ve tavsiye ettiği bir sistemmiş ve Dobo'da olan rakamları detaylı olarak görüyorsunuz. Yani ben sunumu sizlere gösterdim ki Türkçe daha rahat anlayabilmeniz açısından bunları çok daha detaylı bir şekilde eğitimin içerisinde eğer e, internette okyanus.com sayfasına geldiğinizde e, yapay zeka iyi bir otomasyonlar eğitimin içerisine sürekli olarak ben ekliyorum arkadaşlar. Buradan geldiğiniz zaman aşağı doğru indiğinizde e, eğitim içeriklerine modüllerine bakarsanız şurada AI yapay zeka yazımlı dobo ai ile tüm dünyaya satış giriş bölümünden detaylı olarak izleyebilirsiniz. Hadi gelin konuya başlayalım Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Burada bütün ürünler, TikTok ürünleri, Temu'da satabileceğiniz, videolu Shopify'da satmak isteyeceğiniz ürünler, en çok satan ve yüksek kâr marjı olan ya da özel toptancıların gönderdiği kaliteli ürünler ya da daha hızlı bir şekilde müşterinize ulaşacak kategoriler bölümü var. Satışta olanlar var, yeni gelenler var. Bütün ürünler, bahçe ve kategori bu özellikle şu an bu süre zarfı içerisinde kesinlikle Halloween ürünlerine odaklanmanızı öneririm. Şimdi bu süreci yaptıktan sonra burada önemli olan şey bağlantı bölümü. Hangi platformda ürününüzü satacaksınız? Shopify mı, TikTok mu, Amazon mu, eBay mi, Walmart mı ya da farklı platformlarda mı? Bunlara da karar vermeniz gerekiyor. İsterseniz hepsinde satın, isterseniz bir tanesinde satın. Benim önerim sevgili arkadaşlar bu süreçte TikTok, Shop inanılmaz derecede satışları hızlı bir şekilde ilerliyor. En azından kendi dükkanlarım için söyleyebilirim. Ve eBay'de satışlarınızı çok hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Peki ne yapmam gerekiyor? Doba.com'a geldiğiniz, aşağıda linkle paylaşmaya çalışıyorum. Dükkanınıza entegre etmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu. İşlemi yaparken bölümüne geldi. Ondan önce yapmamız gereken şeyler Verify your email, find your product, ürün listele, dükkanınızı burada bağlama süreci var. E ve politikalar ayarlamanız gerekiyor. Bakın bir tışe bastığınızda direkt saniyeler içerisinde Shopify dükkanınıza sizi bağlayacak ve eklenti indirdikten sonra dükkanınızda kullanabileceksiniz. eBay'de ürününüzün, dükkanınızın adını yazacaksınız. Bu sonuna kadar izlediğinizde emin olun çünkü kaçırdığınız bir şey yüzünden hesaplarınızda listeleyebileceğiniz onca güzel ürünü kaçırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumda da düşüncelerinizi yazdığınızda emin olun. TikTok Shop'a bağlanmak için de TikTok hesabınızın aktif olması gerekiyor. Ülkenizi seçtikten sonra ürün listelemesini yapabiliyorsunuz. Demek ki diğer platformlarda da yapmak isterseniz. Dükkanınız yok mu? Burada diyor ki bu Now bölümüne tıklıyorsunuz ve bir sürede bir defalığına mahsus 2 dolara ürününüzü saniyeler içerisinde arkadaşlar e, listeleme sürecini yapıyor ve sizin adınıza dükkanınızı oluşturuyor. Shopify'da profesyonel bir şekilde yani her şey neredeyse sizin adınıza yapıyor. Şimdi eğer Tool Hub bölümü çok önemli. Burada zaten her şey dönüyor. Burada eğer dükkanınızı otomasyon yapacak, ürünleri bulacak, listelemesini yapacak ve optimize edecek. Sağ tarafta gördüğünüz gibi de sizlere cashback veriyor. Aynı tam Temu'nun sistemi gibi görüyorsunuz burada. Hatta gelin Temu'ya bakalım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Temu'ya geldiğimiz ama Temu'nun içerisinde ben ee, bazı kodları girerek çok daha uygun fiyatı ürünler alabiliyorum. Örnek veriyorum Win Credit. Win Credit yazdığımız zaman arkadaşlar bizde bana genellikle 100-200 puanlık indirim veriyor. E, Tabi değişiyor bu bazen. Rebet 100 dediğiniz zaman da arka tarafta veriyor. Bu telefondan daha çok veriyor genellikle. Şu an görüyorsunuz 500 pound Bantluk ürün alışverişi yapmışım. Bir tane daha alacağım. Müşteriler çünkü alıyor. Ben de onları toplu olarak dağıtımını sağlıyorum müşterilerime. Sürekli olarak da alışveriş yaptığım için bana e, geri para veriyor. Örnek veriyorum. Mesela burada bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama mesela Temu bana yaptığım alışverişlerden 100 pound para vermiş sevgili arkadaşlar ve bu parayı PayPal hesabıma düşürüyor. E benim aldığı ürünler örnek veriyorum 150 pound 100 poundunu geri veriyor bana. Tabii ki ben dediğim gibi bunu e, videoda eğitim içerisinde izlerseniz detaylı olarak da anlayabilirsiniz nasıl yaptığımı. Temu'nun yaptığı şeyleri fırsatları kaçırmıyorum. Varsayalım ben bu ürünü dükkanıma listelemek istiyorum. List store bölümüne tıklayarak eğer benim dükkanım var dükkanıma bağlayarak yapabiliyoruz. Burada etti de inverter list dediğinizde arkadaşlar isterseniz tek de ve direkt öteki bölümden inverter listesine geçebiliyorsunuz. Inverter bölümüne geldiğinizde yani stok durumunuzu buradan takip edebiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi stok durumu ve ürünleri listeleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi listelerinizi saniyeler içerisinde dükkanınıza aktarırken Connection bölümüne geldiğinizde ürünlerinizi otomatik olarak sistem tarafından müşteri çıkışında sağlayabiliyorsunuz. Burada yaptığınız siparişleri, dükkanınızın siparişlerinizi, ee, alınan ürünleri, refundları yani iadeleri ve takip numaralarına kadar bile takip edebiliyorsunuz. Bu da listelemiş olduğunuz ürünleri görürken Wallet bölümünde de yapmış olduğunuz ödeme sistemlerini ya da nasıl ödeme yapacaksanız bu süreçleri detaylı olarak takip edebilirsiniz. Gelelim fiyatlandırmaya. Arkadaşlar fiyatlandırma bölümüne geldiğinizde başlangıç için sizden yanlış bilmiyorsam 1 dolara yakın bir para alıyor 14 günlük deneme sürümü ve burada tabii ki şöyle baktığımız zaman ev er reklamlarla falan yapacaksınız biraz fiyat değişiyor ama aylık olarak 29 dolara bu süreci otomatik hale getirebiliyorsunuz. Basic dükkanda iki tane daha dükkan entegre edebiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Ben hem eBay istiyorum hem TikTok'ta listeliyorum. O zaman bence limited değil basic dükkan benim için daha faydalı. Fakat ben daha fazla 5 tane üzerinde dükkanım listeleyeceksem de standart bölümü benim için en sağlıklısı olacaktır. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Arkadaşlar biz arka tarafta internet sayfamızda yüzlerce hesap yönetiyoruz. Yönettiğimiz hesaplarda mesela örnek veriyorum burada sadece 20-30 dolar gibi para alıyor ve 10 tane ürün listeliyor. Biz burada neredeyse 50'ye yakın ürün listeliyoruz. Fakat tabii ki 50 desem de daha fazlasını atıyorum. Çünkü yeter ki kazansınlar. Otomasyon sürecini biz daha hızlı bir şekilde yapıyoruz ve tabii ki arka tarafta bir takım araştırıyor yapay zeka yerine yapay zekadan destek alan profesyonel yıllarını vermiş bir takımımız araştırıyor ben de dahil olacak içerisinde ve böylelikle sizlere bu süreci nasıl yapacağınızı ve nasıl otomasyon haline getireceğinizi gösteriyor şimdi mantıken baktığımızda bunu neden yapıyoruz arkadaşlar bu sistemlerde insanlar yüzlerce eğitim alıyor. Binlerce pound yazımları veriyor. 2-3 yıl zamanını veriyor. E, saatleri ve olmadığı için eğitimleri izleyemiyor ve gün sonunda hiçbir şey öğrenemediği ya da bir şey öğrendiği bilgilerle ticaret yapmaya çalışıyor. Ve neredeyse 3 yıl içerisinde öğrenici ufak bilgiyi biz ona 30 dakika içerisinde otomasyon sistemini kuracak şekilde sunuyoruz. Tabii çalışır çalışmaz dükkanın durumu nedir, dükkanın eskiliği nedir bu da değişen bir senaryo. Ama benim buradaki dükkanlarıma baktığımda ve Diğer müşterilerin hesaplarını göstermiyorum tabii ki burada ama arka tarafta yüzlerce dükkanında her gün düzenli olarak satışların geldiğini ben buradan görüyorum. Tabii bu da farklı farklı dükkanlar var arkadaşlar. Bunlar da kişiden kişiye göre sonuçları değişiyor ama hepsi otomatik olarak siparişleri alıp gönderiyor. Şimdi ne anlatmaya çalışıyorum? Doba ile inanılmaz derecede işlemlerini daha yeni başlayıp bu işte para var mı diye düşünen arkadaşlar Doba'yı kullanabilir ama önemli olan şey şu burada. Hangi işlemi yapacağınız çok ama çok önemli. Şimdi örnek veriyorum bazen insanlar bu süreci yapıyor, ürünleri alıyor. Mesela Top keşfeki bilmese ben bunların hepsini içerisinde tekrar dediğim gibi eğitim içerisinde detaylı olarak anlatıyorum ama mesela diyor ki ben neden şuna almalıyım ya da neden şunu yapmalıyım. Burada direkt biz niye buraya attıysa Top keşfek Mesela benim anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 900 puan bu ay ödemeye yapmış. Toplamda 800 küsürünü almışım 900. Şimdi bu para ne biliyor musunuz? Benim alışveriş yaptığım sitelerden geri topladığım paralar. Ben eğitimde de olsun, diğer yapmış olduğum hesap sistemlerinde de olsun. insanlara bunları gösteriyorum. Çünkü diyor ki mesela ben bunu alacağım. Şimdi buradaki süreçte bunu vermesi zaten arka tarafta şurada gördüğünüz paranın daha fazlasını dışarıda bırakıyor. Neden? Çünkü bunun nasıl olduğunu bilmiyor. Tabii ki dediğim gibi burada alışveriş yaptıkça çalıştığınız platformlar değiştikçe değişiyor. Sonra ne oluyor? Bakın mesela şu an hesapta 66 puan bir ödeme sistemi varmış. Ve buradan gördüğünüz gibi her gün düzenli olarak bana ödeme yapıyorlar arkadaşlar. Yaptığım artık alışverişler olsun, diğer şeyler olsun. Yani aslında anlatmaya çalıştığım bilgisizlik değil. Yani burada gösterdiğim şeyleri yapmadığınız takdirde bu paralar zaten burada kalıyor. Yani aslında size ait olan bir para. Nasıl size ait olan? Şimdi biz mesela buradan ürün alıyoruz ya. Almış olduğumuz ürünlerin belirli bir şekilde bize top keşfekleri var. Bu paralar bize geldiği zaman tabii ki bunun gibi yüzlerce benim eğitim içerisinde anlattığım ya da benim yönettiğim sistemler sistemde gösterdiğim şeyler var arkadaşlar. Bunları doğru bir şekilde izleyerek yaptığınızda alacağınız sonuçları çok farklı olacağını göreceksiniz. Genellikle insanlar bu paraları sürekli olarak böyle platformlarda bırakıyor. Halbuki örnek veriyorum bu ay yaptığı sistem 1000 pound'unu geri alabilecekken diyor ki varsayalım ben işte bunu aldım bundan ne yapabilirim. Şimdi verdiğinden daha çok ne kazanacağınıza bakmamız lazım. Bu ne anlamı? Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey şu arkadaşlar. İnsanlara ekonomik özgürlüğünü sağlayarak bu sistemin onlar için yapay zeka desteğiyle çalışmasını sağlamaya çalışıyoruz. Böylelikle onların arka tarafta yapacağı şeyler varken sistem don onlar için çalışsın. Dip not ve uyarı. Arkadaşlar ticaret herkes için değil bana göre. Yani bu gösterdiğim sonuçları isterseniz bakın ben kendi yüzlerce binlerce her gün satış yapıyorum. Ama belki sen hiç yapamayabilirsin. Yani o yüzden bunun ticarete girerken riskini kendin alman gerekiyor. Bu gösterdiğim sonuçlar benim kendi hayatımda tecrübe ettiğim ve yaptığım sonuçlar. Bu sistemi aldıktan sonra belki hiç kazanamayabilirsin. Belki de e, benden daha çok kazanabilirsin. İnşallah öyle olur. Yani bu ticarettir. Burada gösterdiğim uyguladığım formüllerin aynısını senin için otomatik hale yapıyorum. He. Ha. Yapmadığın takdirde ne olur? Şimdi arkadaşlar yapmadığın takdirde olacak şeyleri söyleyeyim. 1000 pound eğitime vereceksin. Tabi bunlar şey 3 yıl gibi bir süre bu işi öğrenmeye vereceksin. Bunun için 6-7 saatini günlük ayırman gerekecek. Yazılımlara tonlarca para vereceksin. Ne için işe yaradığını bilmeden. İşte bunun gibi şeyler gün sonunda senin bana ya da bize ödeyeceğin paradan çok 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 daha fazlası oluyor. Anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bilgiyi öğrenmek güzel ama bu işi sizden daha iyi bilen varsa ona yaptırmak çok daha güzel olacaktır. Ticaret yaptığınızda bunu çok iyi anlayacaksınız. Siz düşünüyor musunuz ki ben buradaki bütün sistemleri kendim yapıyorum. Benden daha iyi bilen başka alandaki, reklam alanındaki, şey alandaki insanlar parasını veriyorum, onları yapıyorum. Niye? Çünkü zaman bu dünyadaki en önemli şey. Ve ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız ilk önce zamanınızı almanız gerekiyor. Aksi takdirde tabii ki herkes her şeyi yapabilir. Fakat kaç sene sonra, kaç yılı sonra ve o şeylere sahip olduktan sonra gerçekten o süreçte bunlara sahip olmak istiyor musunuz? O da tartışılır. O yüzden bu dobayı gösterdim ki sizin adınıza otomatik olarak bir dakikada dükkanınız 10 dakika diyorlar gerçi. Sistem tarafından otomatik olarak kurulumunu yapsın. Buradaki ürünlerin listelesin. Benim dediğim gibi vermiş olduğum sistem içerisindeki kodları da araştırarak bulup eğer sistem size izin veriyorsa bu gösterdiğim gibi böyle cashbackleri sürekli olarak alın. Hatta ben birkaç tanesini göstereyim. Bakın başka bir 100 dolar daha vermiş 100 pound daha. Bakın şu an baktım sistemde şu anda 33 pound veriyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ben mesela 50 poundluk bir alışveriş yapıyorum ya. 33 pound'u bana sistem tarafından geri geliyor. Hatta burada şimdi gösteriyor hangi ürünü seçmem gerektiğini gösteriyor. Ben tabi müşterilerin aldığı ürünleri. Sistemde ben check out dediğim zaman bana şu an 33 pound'ımı geri vereceğini söylüyor. Yani anlatmaya çalıştığım şey bunları bilmezseniz zaten bu paraları ödüyorsunuz ve daha fazla ödüyorsunuz. Lafı uzatmadan Dooba AI verdiğim aşağıdaki linklerden kayıt olabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Videoların aşağısında linkler var. Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada süreçler var. Eğer bu görüşme sürecinde hesabınızın nasıl yöneteceği hakkında bilgi almak ve sistemin sizin için uygun olup olduğunu öğrenmek istiyorsanız buraya. Ayrıca aklınıza takılan sorular varsa buradan destek alabilirsiniz. Fakat sizden ricam arkadaşlar ne için aldığınızda emin olun. Lütfen buradaki ücretsiz olduğu için bunu işte örnek veriyorum. Benim hesabım kapandı. Ne yapabilirim gibi süreçlerde danışmanlık olarak alın. Burada sistemde açıklamasında ben detaylı olarak paylaştım. Çünkü yüzlerce kişi randevu alıyor ve iptal etmek durumunda kalıyorum. Çünkü o bir danışmanlık oluyor. Buradaki amacımız bakın detaylı olarak yazıyor. Diyorum ki sadece bu programa uygun olup olmadığınızı teyit edebilmek için. Çünkü ben bu programı herkese almıyorum. Çünkü burada yapmaya çalıştığım şey gerçekten hayat amacı belli olan ve başarmak isteyen insanlarla bunu sadece yapmaya çalışan insanlara ayırmak istiyorum. Buradaki amacım ailesiyle daha çok zaman geçirmek isteyen, yüksek eğitimleri, onlarca para verip hiçbir şey öğrenmeden gün sonunda parasını orada bırakacak ya da bırakmak istemeyen arkadaşlara yüksek sermaye giriş yerine çok daha basit ve uygun adımlarla ve ciddi paralar yani Amazon FBA'de bugün başlasanız 10 bin aşağı başlayamazsınız ama bu sistem ile daha uygun bir fiyata başlayabilirsiniz. Yapay zeka otomasyonuyla hızlı bir şekilde çalışmak yani 7-8 saat ürün araştırmak yerine sistem yapacak ve global pazarla tüm ebay'in satış yaptığı ülkelerde satmanızı sağlayacak. Burada gördüğünüz gibi yaptığınız ya da çalıştığımız dükkanlara bakıyorum. Fakat tekrar diyorum arkadaşlar ben çoğu arkadaşla çalışıyorum. Diyor ki örnek veriyorum bu dükkan aylık 30 bin dolarlık satış yapmış. Bir ay içerisinde ben de 30 bin dolar satış yapmak istiyorum. Diyorum ki bu dükkan 5 seneden beri eBay'de satış yapıyor. Bundan sonra biz yönetimini başladık. Yani senin dükkan daha açılmamış. Hatta ürüne ödeme altyapısı bile eklenmemiş. Yeni başlayan dükkanlarda ortalama olarak baktığımızda arkadaşlar hani tabii ki değişiyor. Bunu ben o yüzden birebir görüşme yapıyorum. Bu sistem yüzbinden binden fazla insan kayıt oldu ve her günde artıyor. Yaptığımız satışları işte burada gösteriyorum. Her şeyden önemlisi şunu odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Binlerce yüzlerce dükkan var ama burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu gösterilen sistemler arkadaşlar her şeyden önemlisi sizin adınıza ertesi ayda ondan sonraki ayda otomatik olarak çalışacak. Bunu unutuyorlar insanlar. Bugün bir dükkan açsalar 7-24 başında durmaları gerekiyor. En aşağı yarım milyon, bir milyon. Bu sistemi bir kere kuruyorsunuz. Da otomatik olarak sizin adınıza her ay çalışıyor. Tabii ki bizimle devam ettiğiniz sürece. eğer etmiyorsanız da kendi sisteminizi kendiniz kurmaya devam edersiniz. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular için artık bundan sonra herkese bu randevu linkini vereceğim. Görüşmek isteyen varsa görüşsün. Ee, soruları artık çok fazla dönemiyorum çünkü bu sistem içerisinde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Doba ya, hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.